Merhaba Start TV izleyicileri. Start TV. Evet, merhaba Start TV izleyicileri. Bugünkü Start TV'nin konuğu genç bir ressam arkadaşımız, sanatçı, 22 yaşında kendisi. Gülhan Kartal'la beraberiz. Sayın Kartal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Şimdi sizin övgülerinizi çok duyduk. Bu yaşınızda çok güzel resimler çiziyorsunuz. Genç bir sanatçısınız.
Hı hı.
Siz nereden geldi, nasıl keşfettiniz bu resim kabiliyeti olduğunuzu? Ressamlıkta bizlerde de var. Biz de biraz karalıyoruz ama herkes başaramaz bunu.
Hı hı.
Kaç yaşında keşfettiniz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, ben Nevşehir'den katılıyorum. Ben Nevşehir'de yaşıyorum. 22 yaşındayım. Ben bu resim bölümünü lisede, Kız Meslek Lisesi'nde okudum ben. Grafik tasarım bölümünü ve fotoğrafçılık bölümünü okudum. Orada keşfettim daha doğrusu. Yani içimden gelerek, büyük bir şekilde azimle çalışarak, her gördüğüm objeleri çizerek, yani elimde sürekli kaldım kalemim, yani lisede çizerdim yani sürekli her gördüğüm objeleri olsun, hayalimden olsun yani çizerdim ve hedefledim yani. Dedim ki ben liseden mezun olunca Güzel Sanatlar Fakültesini kazanacağım, ressam olacağım ve tüm sevdiğim değerli insanların resimlerini yapıp kendilerine hediye edeceğim. Atölye açacağım, sergiler açacağım diye hep böyle hani hayal ederdim, hep hedeflerdim. Bunu hocalarımla paylaşırdım zaten. Ki sağ olsunlar onlar da çok destek oldular. Her zaman güvendiler bana, benim yanımda oldular. Ve bu benim için çok önemliydi gerçekten. Ve hala da öyle. Şu an lisede mezun oldum ve Nevşehir'de Güzel Sanatlar Fakültesini kazandım. Özel yetenek sınavına girdim. Tabii 2 yıl bir süre içerisinde yetenek sınavlarına hazırlandım. Yani şöyle söyleyeyim, 2016'da ben liseden mezun oldum ve bir iki yıl içerisinde yetenek sınavlarına hazırlandım. Son olarak da Güzel Sanatlar Fakültesini kazandım bir iki yıl sonra. Şu an okuyorum. İkinci sınıf oldum şu an. Ressamlık bölümü ve aynı zamanda resim öğretmenliği için İnşallah hedefim aynı zamanda öğretmenlik. Yani bol bol çizerek dediğim gibi kendimi geliştirdim ve hala daha geliştirmeye devam ediyorum. Siyasetten olsun çok sevdiğim, saygı duyduğum başkanlarımın resimlerini yaptım. Bizzat kendileriyle görüşüp verdim. En son
Mesela kimlerin resimlerini yaptınız?
Yani genelde portre çalışması mı yapıyorsunuz?
Yok hayır yani portre de en çok benim sevdiğim portre çalışmaları ama genelde manzara olsun, dediğim gibi portre olsun her türlü çizim yapıyorum. Yani yağlı boya tekniği, kara kalem tekniği, sulu boya, pastel tekniği yani tüm karışık teknikleri yapıyorum. Açıkçası sanatın her alanını yapıyorum yani her alana ilgim var. Aşığım yani diyebilirim. Sanat benim için her şey yani.
Hangi duygularla yapıyorsun bunu? Yani bir anda mı esinti geliyor yoksa ben bunu çizerim mi deyip yapıyorsun? Ruh halin nasıl oluyor?
İşte o önemli ruh hali ilham yani açıkçası ilham o an ilham geldiği an yapıyorum ama gerçekten bazen şu da olabiliyor çizemiyorum. Hani ilham gelmiyor gerçekten. Ya atıyorum ben bir insanı çizeceğim başlıyorum işte gözünü kaşını çizmeye başlıyorum. Hani çiziyorum çiziyorum olmuyor gerçekten. Bazen hani bakıyorum ki ilham gelmiyor. Sonra bırakıyorum bir ara dinleniyorum falan. Sonra bir süre zaman geçtikten sonra tekrar elime alıyorum. Hani o zaman ilham geldiği anda kendim zaten kaptırıyorum sanata ve çok zevk alarak yapıyorum. O an yani dünyayı unutuyorum.
Yani ilham geldiği zaman bu aylarca sürebiliyor mu yoksa birkaç gün mü?
Yok yok hayır.
Yani o ruh halinin değişmesi nasıl bir duygu? Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani onu anlamaya çalışıyorum. Yani bu kayboluyor mu?
Yani
Birden kayboluyor mu? Birden mi geliyor?
evet birden de geliyor diyebilirim size birden de kayboluyor. O an olmaya da biliyor hiç ilham diyebilirim. Ya süresi saatlerce de sürebiliyor. En fazla birkaç gün de sürebiliyor yani benim şahsen kendim yaptığım çalışmalarım öyle. Hani bir yağlı boya da yapsam mesela en fazla birkaç hafta sürüyor. Ama bir insanın yüzünü yaptığım an, portresini yaptığım anda birkaç gün sürebiliyor.
Yani her an her şeyden esinlenebiliyorsunuz, öyle mi?
Evet.
O anki duygu anına bağlı. Şairler gibi, şairler de o anki duygu anı yaşamak gerekiyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen. Evet.
Çoğunluk olarak şey mi, kara kalem çalışması mı yapıyorsunuz yoksa diğer sulu boya tekniklerini de kullanıyor musunuz?
Kesinlikle.
Yağlı boya tekniklerini de kullanıyor musunuz?
Hepsini dediğim gibi hepsini kullanıyorum ama genellikle kara kalem yapıyorum. Bir de insanların da ilgisi çok fazla hani özellikle kara kalemi çok seviyorlar. Yani bazen mesela sipariş alıyorum ki onun dışında da ben dediğim gibi birçok sevdiğim, saygı duyduğum başkanlarıma bizzat yapıp hediye verdim. Mesela en son MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli başkanımın portresini yaptım. Ve bu Nevşehir'e geldiğinde 2019 yılında Sayın Başkanımız kendisiyle bizzat görüşüp resmini verdim. Devlet Bahçeli Başkanımın resmini kara kalem olarak yapmıştım. O şekilde kendisine takdim ettim.
Hı hı.
Yani çoğunlukla kara kalem diyebilirim size.
Çoğunlukla kara kalem. Bir de kara kalem çalışmasını mesela şey yapıyorlar, siz söyleyin, portre resimlerinde bölerek yapıyorlar. Biliyorsunuz değil mi o tekniği?
Bölerek dediğiniz sanırım oran orantı ölçüler.
Evet, oran orantı ölçüler. Öyle bir çalışma mı yapıyorsunuz yoksa direkt mi kendisine bakarak mı yapıyorsunuz?
Tabii tabii. Tabii. Tabii şimdi şöyle atıyorum ben sizin resminizi yapacağım. Öncelikle oran orantısını alıyorum dediğim gibi bölerek yani ölçülerini alarak bizzat yapıyorum. Denemeler yapıyorum önden. Hani ilk çizmemde olmuyor tabii ki. Birkaç defa deniyorum sürekli ki ondan sonra sonuç veriyor kendisi resim. Hani dediğim gibi oran orantı alarak yapıyorum. Ama bazen kendi kafamdan yapacaksam hayali olarak imgesel dediğimiz hayalimden tabii kafama göre yapıyorum. Hani o an aklıma ne eserse düşünce vererek, anlam vererek yapıyorum.
Bir de birçok siyasetçinin de resmini yaptım diyorsunuz, portresini yaptım diyorsunuz. Bunlar nedir?
Evet. Dediğim gibi Devlet Bahçeli Başkanımla kendisiyle görüştüm en son. Çok sevdiğim, saygı duyduğum, hayran olduğum bir insan. Onun dışında Berat Albayrak Sayın Bakanımız Nevşehir'e geldi kendisi. Bir görüşme ayarladım ve onun resmini de çok severek, hayranlıkla çizdim. Kendisine takdim ettim ve çok ilgilendi, sevindi. Bir anısına fotoğraf çekindi kendisiyle. Çok önemliydi benim için. Onun dışında ya çok var. Hani il başkanlarımızı yaptığım Ankara'dan olsun, Nevşehir'den olsun, milletvekillerimiz öyle. Hani şu an saymak da bitmez gerçekten. Hani şu an aklıma gelenleri ben söylüyorum. Onun dışında Fahrettin Koca Bakanımızı şu an bu virüs dolayısıyla kendisi çok yani fedakarlık gösterdi, emek verdi. Gece gündüz çalışıyor kendisi, hala da öyle. Çok yani hayranım kendisine de. Şu an karantinada ben bakanımızın resmini yaptım. Sağlık Bakanımızın. İnşallah kendisine vereceğim bu süreci, bu hastalığı atlattığımızda inşallah. Normal hayata geçiş yaptığımızda inşallah kendisine bizzat kendim görüşüp vereceğim.
İnşallah, inşallah. Sipariş de alıyorum dedin.
Hı hı. Evet.
Onun arasında. Ben diyelim ki kendi portremi yaptırmak istiyorum.
Hı hı.
Resmim yeterli mi? Fotoğrafım yeterli mi ve bunun maliyeti bana ne olur?
Yani şöyle siz istiyorsunuz diyelim ki bana resminizi atıyorsunuz. Tabii benim için netlik çok önemli. Ben hani biraz detaycıyımdır. Hani çok detaya giriyorum ben. Biraz daha galiba ondan hani çok seviliyor resimlerim, ilgi görüyor. Hani benim için aynısı olacak. O kişinin gözü, kaşı, görüntüsü aynı olacak bizzat. Hani o yüzden çok detaya girerek ben çalışıyorum. Detaya girdiğim için de net bir resim istiyorum kişiden. Bana resmini atıyorlar. Atıyorum ben birkaç güne onu yapıyorum. İdeal boyut olarak mesela A3 boyutunda olabiliyor. İşte 35'e 50 diyeyim ben size o boyutlarda. Ve çerçevesini de kendim ayarlıyorum. Eğer kişi isterse güzel, kaliteli, şık bir çerçeve seçip bizzat resim yaptığımda çerçevesine de koyup o şekilde teslim ediyorum. Fiyat olarak şöyle söyleyeyim. Genelde 150 lira, 180 lira civarlarında. Oluyor ki inanın çok uygun gerçekten. Hani ben bunu bizzat bildiriyorum. Neden? Çünkü bunun değeri inanın çok ayrı, çok kalıcıdır, çok değerlidir. Bambaşka bir hediyedir bu, sanattır yani.
Yani normalde 200'den fazla olabiliyor fiyatlar. Ama benim için hani şu an ben sanat için hani toplum için yaptığım için sanatımı hani çok fiyata takılmıyorum açıkçası.
Sanatın aslında bedeli yoktur bence.
Hı hı, yani.
Bedeli yoktur.
Aynen.
Yani ve ayrı bir değeri var bana göre.
Aynen.
Ama çok da değerini buluyor mu ressamlık günümüzde? Şu an diğer sanatlar gibi bence ressamlık da bir kenara atılmış bir şekilde. Bunun daha fazla ön plana çıkması siz genç sanatçılar,
Kesinlikle benim çabam o. Hedefim o kesinlikle. Yani sokak duvarlarını yapmak istiyorum. Mesela çarşımızda kötü görünen duvarları bizzat yapmak istiyorum. Güzelleştirmek istiyorum. Öyle bir hedefim var şu an inşallah hani bu süreci atlattığımızda. Ki ilgi görüyor açıkçası hani bilmiyorum ya kişiden kişiye göre değişiyor.
belediye başkanıyla, Nevşehir Belediye Başkanı'yla görüşseniz destek alırsınız büyük.
Mesela benim yaptığım tabii tabii. Tabii kendisiyle zaten görüşürüm sürekli takip ettiğim, çok sevdiğim bir insan. Buradan kendisine de çok sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum Sayın Rasim Arı Başkanıma. Çok sevdiğim bir insan ve kendisiyle bu konuyu zaten görüşeceğim ben. Ki eminim o da çok hani sevinecektir kesinlikle çünkü destek veriyorlar bana her şekilde. Sağ olsunlar. En son sergi açmak istediğimi söyledim ve hani sergi açalım dedi bana destek verdiğini kendisi gösterdi. O konuda yani düşüncelerim öyle dediğiniz gibi konuşacağım yani en kısa zamanda görüşeceğim.
İnşallah. Sergi açmayı planlıyorsun.
Hı hı, kesinlikle.
Ne zaman mesela düşünüyorsun? Şu ana kadar kaç adet resim yaptın? Kaç adet tablo yaptın?
O çok çok fazla <laughs> yani hiç inanın sayamayacağım kadar çok yaptım. Yani
O zaman sergi açmakta bence geç kaldın.
evet yani şöyle niye geç kaldım? Ben dediğim gibi 2 yıl üniversiteye hazırlandım. Yetenek sınavlarına hazırlanmam biraz uzun sürdü. Onun için şu an üniversitede okuduğum için yavaş yavaş hani kafamda bir şeyler oluşuyor.
Hı hı.
Hani şu tarihte açayım falan diye düşünüyorum. Ya tarih olarak ne zaman olur? Bu korona süreci bittiğinde inşallah açacağım ben konu olarak işte ressamın karantinada yaptığı, yapabildiği çalışmalar olarak hani ön plana çıksın istiyorum. Yani şu anki düşüncem o. Bakalım bilmiyorum. Tabii nasip biraz da.
Yani sergiden sonraki gelecek yaşamdaki hedef ve projelerin nedir peki?
Öncelikle okulumdan mezun olmak kesinlikle. Öğretmenlik için bir belgemi almak. Onun dışında atölye açmak istiyorum. Yani şu an hep insanlar soruyorlar mesela yeriniz nerede, atölyeniz nerede? Hani diyorum ben şu an henüz okuyorum diyorum. Hani tanımadığım insanlar, sipariş verecek olan müşterilerim. Hani diyorum ben şu an okuyorum. Okulumdan mezun olduğum zaman atölyemi açacağım inşallah beklerim diyorum kendilerine. Yani mezun olduğum an atölye açmak istiyorum. Onun sonrasında öncelikle Nevşehir'de olmak üzere ve sonrasında Ankara olsun, İzmir, Mersin her şehirde sergi açmayı istiyorum. Dediğim gibi o şehirlerin de kafe duvarları olsun, sokak duvarları olsun. Yani sanatla göstermek istiyorum her yere. Bu şekilde yani <laughs> kısaca.
Hayırlısı olsun. Sadece şu kafama takıldı. Acaba para kazanabilir misin diye düşündüm.
Efendim?
Acaba para kazanabilir misin diye düşündüm. O kafama takıldı. Çünkü biliyorsun sanata çok fazla değer verilmiyor ve gerçekten sanatçılarımızın maddi anlamda sıkıntı çektiği bir dönemde yaşıyoruz.
Hı hı.
O biraz kafamda soru işareti oldu. Yani gerçekten güzel hayallerim var. Umarım bunları gerçekleştirirsin. Umarım bunlar üzerinden geçimini sağlarsın maddi anlamda.
Umarım, teşekkür ederim. Hı hı.
Ve umarım dünya çapında bir ressam olursun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim inşallah.
Peki öğrenci yetiştirmeyi düşünüyor musun?
Tabii o konuda da çok sorular geliyor hani başkanların olsun falan tanıdıkları yeğenleri falan ders almak istediklerini söylüyorlar. Hani şu an okuduğum için çok fırsat olmadı açıkçası. Bir de bu işte dediğim gibi virüs falan çok her şeyi hani bir anda iptal etti. Kesinlikle ders vereceğim öğrencilere. Zaten dediğim gibi öğretmenlik de istiyorum ben aynı zamanda. Yani en fazla önümüzdeki yıl belki bir yavaştan hani isteyen gönüllü olan öğrencilere bir ders verebilirim.
Ama çok güzel. Hadi bakalım inşallah.
Hı hı.
Umarım seni dünya çapında bir ressam olarak görürüz. Ben çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Gülhancığım, programın sonuna geldik. Çok da güzel bir söyleşi oldu.
Hı hı.
Bizi izleyen Start TV izleyicilerine genç bir sanatçı olarak neler söylemek istersin?
Çok güzeldi.
Sanatla ilgili ne gibi mesajlar vermek istersin?
Öncelikle tüm gençlere olsun, büyüklerimize olsun. Ya sanatla kalın derim ben. Gerçekten sanatla kalsınlar. Yani çizim yapmasalar bile en azından internetlerden olsun, sosyal medyalardan olsun sanat sayfalarını takip etsinler derim ben. Hani bir insan sosyal medyada dolaşırken hani karşısına böyle sanatsal resimler gelmesi çok önemli. Hani o ruh çok önemli. O ruhu almaları çok önemli. Hani sanatsal resimler takip etsinler derim ben kesinlikle. Çizmeseler bile yani yapmasalar bile takip etsinler derim ben. Onun dışında değer versinler. Yani buradan rica ediyorum. Yani gerçekten bir sanata değer versinler. Bu benim için çok önemli. Anlamaları, saygı duymaları, değer vermeleri. Onun dışında buradan herkese çok selam da iletiyorum ben aynı zamanda. Tüm saygıdeğer başkanlarım olsun, ailem olsun, tüm sevdiğim hocalarıma çok çok buradan selamımı, sevgimi de iletiyorum. Ya kısaca bu şekilde hani söylemek istediğim çok şey var sanatla alakalı ama hani kısaca şu an olarak
Bunlar. Evet, biz de sana teşekkür ediyoruz programımıza katıldığın için, renk kattın programımıza.
çok memnun oldum. Teşekkür ederim ben de.
Hayatın boyunca umarım sanatla kalırsın ve başarılarının daim olmasını diliyorum.